Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2020 kış tahmini karşınızdayım arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi abone ol tuşunu ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalım like 80 ve 90 üzeri gelirse bu tarz videoların gelmeye devam edecektir. Ve bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızdan haberdar olmak için büyük şekilde Instagram hesabımızı gördüğünüz gibi bilim at tr, hava at tr, rapor at tr, at tr gördüğünüz gibi büyük şekilde yazdım. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da iletişime geçiyoruz. Her türlü iletişime geçeriz arkadaşlar sizlerle. Bu arada arkadaşlar videoda emek veriyoruz, yani montaj emeği veriyoruz ama yani dislike sayısıyla like sayısı yani bunu karşılaşınca dislike sayısı daha fazla geliyor. Yani videolarda emek veriyoruz arkadaşlar. Lütfen like sayısını biraz çoğaltalım artık. 60 like atıyorsunuz ama biz yine de sizleri kırmamak için videolar atmaya devam ediyoruz. Şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'mize, yani ülkemize soğuk hava dalgası gelecek arkadaşlar. Herkes merakla bekliyor bu soğuk hava dalgasını. En çok etkilenecekler bölgeler Trakya, İç Anadolu. Şu an artık sistem yarın tam netleşiyor arkadaşlar. Sistemin artık yarın tam netleşmeye başlıyor. Biliyorsunuz yağışlarımız başladı bazı bölgelerimize. Marmara bölgesinde şu an yağışlar başladı. Ara ara duruyor ama tabii ki de soğuk havaya, asıl soğuk hava dalgası çarşamba günü Trakya'dan başlayarak yağışlar artık kara çevirecek arkadaşlar. İstanbul dahil diyebiliriz arkadaşlar burada. Bakın ayın 25'ine bakalım isterseniz. Ayın 26'sına bakalım, pardon. Ayın 26'sına baktığımıza göre artık soğuklar, ani soğuklar dediğim gibi arkadaşlar. Bir saniye ayın 26'sına bakalım arkadaşlar. Biz hemen ayın 26'sını alalım bunu. Ayın 26'sı. Heh. Evet. Yani yarın bu. Gördüğünüz gibi artık Avrupa'ya soğuklar inmiş bile. Hatta Bulgaristan civarına kadar gelmiş. Türkiye'mizin sınırına kadar gelmiş soğuklar. Şimdi bakın ayın 20'sini alalım isterseniz hemen. Bakın ayın 20'sini alalım. Evet. Hemen ayın, evet ayın 20'si. Heh. Evet bakın artık soğuklar yavaş yavaş 40 liraya girdi diyelim. Soğuklarımız artık yavaş yavaş Trakya'dan giriş yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık soğuk hava dalgası yavaş yavaş Marmara'ya giriş yapacak. Bakın dediğim gibi ayın 28'inde soğuk artık Marmara'nın tamamına giriyor. Bakın dediğim gibi ani soğuk artık ani gibi. Arkadaşlar ani giriş yapmadım burada. Soğukluk şuradaydı, hatta şuradaydı. Hatta 40 derecede bile değildi. Ama ayın Bakalım ayın kaçıymış? Ayın 28'ine baktığımıza göre arkadaşlar soğuk ani şekilde girmiş yapmış. Burada kaç derece düşecek sıcaklar? Marmara'da 8-9 derece birden düşürecek bu soğukluk. İç Anadolu bu sistemden güzel etkilenecek. Burada Balıkesir civarları, Sakarya civarları, Yalova kar yağışı alabilir. İstanbul'un Anadolu yakası güzel kar alacak. İstanbul'un Avrupa yakasının bazı noktalarında kar yağışı görülecektir. İstanbul hatta kıyılar belki kar yağışı alabilir. Normal kar yağışı ama genellikle tutma oranı şu anda belli değil arkadaşlar. Şu an normal bir kar yağışı gösteriyor İstanbul için tamamı. Meteoroloji zaten uyarı yapıyor sık sık. İsterseniz ayın bir de 30'una 29'una bakalım. Bir de 29'una bakalım. Evet. 29'una baktığımız göre artık soğuklar büyük bölümde Türkiye'nin etkisi altına aldığını görebiliyorsunuz. Hatta İç Anadolu dolu soğuklar gidiyor arkadaşlar. Burada Ankara civarları yoğun kar yağışı alabilir. Eskişehir civarları yoğun kar yağışı alabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soğuklar artık büyük bölümde Türkiye'mizi etkisi altına aldığını görebilirsiniz. Ayın bir de 30'una bakalım. Videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. Oyun 30'una baktığımıza göre soğuklar aslında çekilmiyor arkadaşlar. Kar soğuğu devam ediyor ama sonra bundan bir hafta sonra yağışlı havada tekrardan giriş yapıyor. Yeni sistemimiz bundan daha güzel olacak gibi gözüküyor. Yeni sistemimiz de mükemmel. O da sürpriz olsun. Şimdi göstermek istemiyorum sizlere. O sistem şu anda bakın. Size hatta biraz ilk ipucunu vereyim buradan. Daha fazla ileri gün yapmak istemiyorum. Daha uzun vadeli yapmak istemiyorum. Size ipucunu buradan vereyim arkadaşlar. Soğuk hava dalgası bundan daha güzel olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.